Merhabalar Vezir sizleri. Bugün şehrimizin Grove Çiftlik Çetesi hakkında ve şehrimizin hakkında birkaç bilgiyi bu beyefendiden alacağız. Beyefendi isminiz neydi acaba?
Merhaba dostum, ben Sanji.
Evet, şimdi Sanji Bey bize birkaç bilgi verecek. Dinliyoruz. Sizdeyiz, buyurun efendim.
Dostum öncelikle herkese merhaba diyorum. Ee, şimdi şöyle ki biz uzun zamandır bu şehirdeyiz. Ee, ve bu şehre geldiğimizden beri insanlar hep e, iyi niyetle yaklaştık. İnsanların hep e, yanında olduk. Kötü zamanlarında hep yanlarında olduk. Gerek maddi gerek manevi hep destek sağladık insanlara. Ee, bir başları bir zora düştüğünde hemen bize bir telefon açtılar ve biz bu sorunu e, çözdük. İnsanlar bizi çok seviyor fakat şöyle bir durum var ki e, insanlara hak ettiğinden fazla bir değer verdiğin zaman e, bizim onlara verdiğimiz bu iyi niyeti suistimal edip e, tepemize çıkmaya başladılar. E, demem o ki son cümlelerimi söyleyip e, röportajımı bitirmek istiyorum. Bu saatten sonra insanlar Grove Street'in herhangi bir üyesine bundan böyle bir bulaşmaya ya da e, bir laf söylemeye kalkarsa iki kere değil, üç kere değil, tam on kere düşünsün. Bundan sonra iyi niyet göstergesi olmayacaktır. E, diyeceklerim bu kadar dostum. Teşekkür ederim.
E, size bu olayları yaşatan kim acaba? Ne oldu da? Olay mı oldu?
Ya birçok olay oldu dostum. İsim vermenin anlamı yok burada. Bu röportaj zaten e, yayınlandıktan sonra insanlar da anlayacaktır e, kendilerinin kim olduğunu. E, benim kimleri kastettiğimi anlayacaklardır yani. Öyle umuyorum. O yüzden bundan sonra hak ettiğinden fazla hiçbir kimseye değer verilmeyecek. E, Grove Street insanların hep yanında oldu. Fakat iyi niyetimiz hep suistimal edildi. Diyeceklerim bu kadar dostum.
Peki bir icraat yapmayı düşünüyor musunuz?
Dostum biz
L S P'de bir mesajınız var mı?
Ben de bir iki şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ben de bir iki şey söyleyebilir miyim?
tabii.
Tabii dinliyoruz.
Benim adım Brandon West Bagwell. Ee, Grove çetesinin bir üyesiyim, O G'siyim. Şimdi benim söylemek istediklerim e, şehirdeki silahlanmayla alakalı. Ee, arkadaşlar buradan dinleyenlere, kamera, kamera bu değil mi? Kameraya sesleniyorum. Madenden oradan buradan kazandığınız paralarla aldığınız üç bin liralık beş bin liralık silah sizi burada kahraman yapmaz. Aldığınız üç bin liralık beş bin liralık beş bin dolarlık silah sizi hiçbir şekilde hiçbir şeyden korumaz. Daha eli silah tutmamış adamların madenden kazandıkları paralarla silah alıp bu tarz işlere bulaşmasını hiç tasvip etmiyoruz. Şehirdeki herkesin bu denli olaylara bulaşmasını hiç tasvip etmiyoruz. E, tabii ki de devletimizin polisi, L S P D olaylara elinden geldiğince hızlıca e, yetişiyor. Ama biz de e, kendi şekillerimizde, kendi yöntemlerimizde normalde eli silah tutmaması gereken ve bu tarz işlere bulaşmaması gereken insanlara bir mesaj vereceğiz.
Tabii.
Ee, sizce kim bu insanlar, var mı tanıdığınız, isim verebilir misiniz?
E, isim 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 ben bir önceki röportajımda da hatırlarsanız ben spesifik hiç kimseden bahsetmem. Ama e, bir gün iki gün olmuş şehre gelmiş geleli ya da e, tek tek başına adamın ismi Mülayim, örnek veriyorum. Daha önce hiçbir şekilde bu tarz işlere bulaşmamış. Gidiyor eline yüklü bir miktar para geçiyor. Hemen uyuşturucu işlerine, silah işlerine. Yani devlet bu konuda el atmalı. E, ben de ve benim ekibim de elinden geldiğince bu tarz insanların önünü kesmeye çalışacağız. Yalan yok.
Yani insanlar boyundan büyük işlere kalkışıyor değil mi?
Aynen öyle abi.
Yapamayacağı şeyleri yapmaya çalışıyorlar.
Aynen öyle abi.
Biz zaten bunu görürsek e, yarın bir gün e, önüne geçmek için her şeyi yapacağız yani.
Anladım. Evet sayın seyirciler. Ee, Grove Street çetesinde dediği gibi madem silah kullanmayı bilmiyorsanız kullanmayın efendim. Yoksa Grove Street çetesi sizleri bulur. İyi akşamlar.
Evet, şu anda görmüş olduğunuz üzere polis, police officer e, yerlilerin arabasına vuruyor.
Yani böyle polis olmaz olsun artık, bıktık ya.
Polis brutality geri geri çıkıyor bir de, yani yüzde çıkıyor geri geri. Ben böyle bir şey görmedim ha.
Ee, özür bile dilemedi bu arada.
Evet, sivil halka zarar veriyor ve hiçbir şey demeden gidiyor.
Aynen öyle.
Şimdi bu polisler hiçbir şekilde halkın güvenliğini umursamıyor. Az önce şahit oldum. Burada birçok arabaya ve insanlara vurdu. Ondan sonra hiçbir şey demeden buradan ayrıldı. Yani bir özür bile dilemeden ayrıldı. Ardından daha üst rütbeli birisi geldiği zaman, ona söylediğimiz zaman hemen arkasında olmasına rağmen polis arabası tamam ilgileneceğim deyip başka yöne doğru gitti. Yani bu artık çekilmez bir duruma geldi. Bu halkın polislerden korkmaması gerek, polislere güvenmesi gerek ama halk korkar oldu yani polislerden.